Oo abi, yakıyorsun yine.
Boş yapma lan.
Hayırdır Ferhat?
Bir sergi var galeri diye bir yerde. Arkadaşlar da orada olacak.
Abi beni de götürsene be. Vallahi varlığımı bile hissetmezsin.
Sen abine bir su kap gel bakayım.
Hemen abi.
Banu orada olacak baba. Annemle ilgili bir şey öğreneceğim bugün.
Bana verdiğin sözü unutma sakın. Kendini tehlikeye atacak bir şey yapma.
Merak etme.
Buyur abi.
Hadi eyvallah. Hadi iyi akşamlar.
Ver suyu.
Ferhat. Ferhat.
Aa, ne haber Ali?
İyi Raysel, senden?
Bildiğin gibi işte dükkan, ev, hep aynı koşuşturma.
Aynen, insan sıkılıyor tabii. Böyle dışarı falan çıkmak lazım aslında. Ne bileyim, AVM olur, sinema olur.
Ha git vallahi ya. Benim yerime de git. Ferhat nerelerde? Hiç görünmüyor ortalıkta.
Abla ne yapıyorsun burada?
Ali, ben Ferhat'a bakmıştım ama sen biliyor musun dükkanda göremedim.
Galeri mi ne öyle bir yere gidecekmiş galiba.
Galerim.
Hı hı, galeri.
Tamam. Oldu peki, sağ ol, hadi görüşürüz.
Rica ederim, görüşürüz abla.
Kim bu kız?
Ha, Şirin. Çalıştığımız köşkün prensesi.
Şımarık, zengin kız yani.
Zengin kısmı da orada, şımarık değil. Şeker gibi kız vallahi. Kıskandı mı? Sen daha tatlısın ama.
Gelmedi işte. Yanıldın.
Gelecek.
Vazgeç artık. Boynun kırılacak yoksa.
Kırılan boynumuz olsun ya. Hayal kırıklığından iyidir.
Aslında sen bayağı romantik bir adamsın.
Geldi. Gördü bizi.
Bir şey belli etme. Takip et beni. Bu ne hoş tesadüf Ferhat.
Ben tesadüflere inanmam Banu. Bence bu herifin köşke gelmesi de Şirin'i kurtarması da tesadüf değil. Her hareketi hesaplı. Görmüyor musun? Gölge gibi takip ediyor seni.
Evet, tesadüf değil. Senin burada olduğunu biliyordum.
Yem olduğunu bile bile geldin yani, öyle mi?
Yem? Tam olarak neyi kastediyorsun?
Oğlum yapma lan. Neyin peşindesin oğlum sen?
Bu sorunun cevabını duymak istiyorsan yalnız konuşalım.
Bizi yalnız bırak Sadık.
Banu.
Sadık, duydun. Evet. Söyle bakalım. Neden peşimdesin? Neden geldin buraya?
Çünkü senin yakınında olmak bana iyi geliyor. Gördüğün şeyleri görmek, dokunduğun şeylere dokunmak, soluduğun havayı solumak. Yani sanki senle ben çok aptalca biliyorum. Çok aptalca. Ama kendimi düşünmekten alıkoyamıyorum. Ben sana aşık oldum Banu.
Ferhat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.